Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir bakım videosuyla karşı karşıyayız. İlk önce bir yüzümüzü yıkayacağız. Sanıyorum. Şimdi bunu kurutuyoruz. Kuruttum geldim. Şimdi dişimizi fırçalayacağız. Ben bana kullanıyorum. Ben dişimi çok güzel fırçalıyorum. Çünkü burada biz Kore'de yaşadığımız için dişler bayağı pahalı. Değişik. Hemen fırçalıyorum ve geliyorum. Fırçaladım ve geldim. Şimdi şunu yine unutmuşum. Buna sıkacağız. Ay. Şunu biraz. Bu arada bayram geliyor. Bayram kombinimi de atarım bir ara. Bir yıkansın atacağım. Üstüme giyip. Bu benim kardeşimin hesabı ama daha çok ben video atacağım, bunu bilin. Benim de bir hesabım var biliyorsunuz. Eğlence kanalı diye kayıtlı değil. Öylesine. Geçenki videomuz çok az beğeni almış arkadaşlar. E, beğeniler arttıkça daha eğlenceli videolar geleceğine garanti veriyoruz size. Değişik bir konsepte sahibiz. Şeyin o kadar belli olmasın diye üstüne bir kontür geçeceğim. Parlatıyor bak. Kapatıyor bak be. Şimdi arkadaşlarım bunu da koyuyorum yerine. Saçımı açmayacağım. Yarın basketbol giderken, yarın hazırlanırken açarım inşallah. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.